Özel KİPAŞ Eğitim Kurumları. Eşsiz fiziki imkanları, deneyimli ve güler yüzlü öğretmen kadrosuyla KİPAŞ Eğitim Kurumları anaokulundan liseye kadar her kademede kaliteli eğitim veren, öğrencilerin sosyal, sportif ve kültürel olarak doğru ve yeterli gelişimini amaçlayan dinamik ve çağdaş bir eğitim kurumudur. Öğrencilerin ulusal ve evrensel değerlerle donanmış, özgüven sahibi, bilimsel ve analitik düşünceye sahip, öğrenmeye meraklı, insana, topluma ve doğaya saygılı, milli ve manevi değerlere sahip çıkan bireyler olarak mezun olmasını hedeflemektedir. KİPAŞ Eğitim Kurumları, öğrencilerine bilgiye ulaşmayı ve edindikleri bilgiden yararlanmayı öğretir. Anaokulumuz. Ön görüşmeyle öğrenci kabul eden anaokulumuzda öğrencilerimizin bireysel yeteneklerini geliştirmek, kendilerini daha iyi tanımalarını, ifade etmelerini, sosyalleşmelerini ve anaokulu sonrası eğitime hazırlanmalarını sağlamak amacıyla geniş kapsamlı bir eğitim uygulanmaktadır. İlkokulumuz. İlkokulumuza Metropolitan Okul Olgunluğu testiyle alınan öğrencilerimizi öz değerlerine sahip, evrensel değerlere barışık, çağın koşullarına uyum sağlayabilen, üretken, sevgi ve saygıyı içselleştirmiş, lider nitelikli bireyler olarak yetiştirmek ilk hedefimizdir. Ortaokulumuz. KİPAŞ giriş sınavıyla öğrenci kabul eden KİPAŞ Ortaokulu'nda hedefimiz tam bilgi donanımlı, özbenliği gelişmiş, problem çözme ve karar verme becerisi yüksek, araştırmacı bireyler yetiştirmektir. Fen ve Anadolu liselerimiz. Milli Eğitim Bakanlığı TEOG puanıyla öğrenci alan KİPAŞ Fen ve Anadolu liselerimizde öğrenci merkezli, çağdaş yöntemleri kullanan, gelişmelere açık bir öğretim ortamını sağlamak en temel ilkemizdir.
Amacımız her öğrenciyi kendi potansiyelini en üst düzeyde kullanabilir hale getirmek, en yüksek seviyede akademik başarı elde etmesini, öğrencilerin güvenli ve düzenli bir ortamda sürekli gelişmesini sağlamaktır. Özel KİPAŞ Eğitim Kurumları, eğitimin lider aslanları.